Selam Survivor sevenler. Bu Survivor sevdamız yüzünden başıma gelenler kalmadı zaten. Ee, tekrarlanan içerikten dolayı kanalım askıya alındı. İşbirliği programını devam ettiremedim falan filan ama bu Survivor sevdamız bitmiyor. <laughs> Devam ediyor. Sevgi aday oldu. Sizler neler düşünüyorsunuz Sevgi'nin aday olma konusunda? Zaten ee, Sevgi de kabullendi bunu. Aday olması gereken kişi bendim ama ben gidebilir miyim gidemez miyim bilmiyorum dedi. Çünkü e, şu an Sevgi'de de yorulma sinyalleri var. Sevginin potansiyeli bu değil. Biliyoruz. Önceki yarışmalarını biliyoruz. Sevgi isterse e, çok daha uzun süre daha kalabilir. Ama son düzlüğe girdik artık. Elenmeler hızlı bir şekilde başladığı için Sevginin de ya Sevginin ya Yağmur'un bu düellodan gideceğini düşünüyorum ben. Çünkü Yağmur biliyorsunuz ki artık finalde. E, muhtemelen de Yağmur elenir. Belki Yağmur sakatlıktan dolayı da elenebilir. Çünkü son oyunda yaşananları görmüşsünüzdür illaki. O, e, Sevgiyle Yağmur'un oradaki ortak engeldeki birbirlerine vuruşunu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Yani çok sıkıntılıydı. Keşke olmasaydı. Kimse sakatlıktan elensin istemeyiz ama belki de Yağmur bu şekilde elenebilir. Çünkü çok kötü görünüyordu. Ambulansla gitti zaten. İnşallah sakatlanmadan geri döner. Çünkü artık son düzlükte çok hızlı elenmeler başlamışken, atışlar çok önemliyken bu seviyeye gelmesi onun için hiç iyi olmadı. Geçmiş olsun diyoruz. Gelelim dokunulmazlık oyununa. Dokunulmazlık oyunundan birazcık bahsettikten sonra konumuz olan Ayşe, Batuhan, Yusuf. Onu konuşmadık çünkü e, onu konuşmamamın da sebebi var. Video çekmememin de sebebi var. E, YouTube'la e, işbirliği programı yaparken YouTube benim özgün içeriklerimi kabul etmemiş değil de nasıl diyeyim, tekrarlanan içerikten dolayı bana bir mail geldi. İşbirliği programınıza ara veriyoruz gibisinden. Tekrardan ben bunlara itiraz videosu gönderdim. İtiraz videosunda kanal U R L'mi doğru yazmamışım. <laughs> Kabul edilmedi. doksan gün sonra beni doksan gün yani öteye attılar. doksan gün nedir? doksan gün sonra tekrardan itiraz videosu çekebileceğim. doksan gün sonra ben doğurmuş olacağım yani. O videoyu şimdilerden çekip buralara koymam lazım ki doksan gün sonra bir daha o videoyla uğraşmamak için. Gerçekten her şey bu kadar zor mu ilerliyor? <laughs> Survivor gibi ilerliyor benim hayatımda arkadaşlar. Ayşe ile Batuhan'a gelelim. Ha, dokunulmazlık oyunundan bahsediyorduk. Bu aralar benim gündem buyken başka konulara gidemiyorum. Ayşe ile Batuhan'a gelelim. Ayşe, niye Ayşe ile Batuhan'a geliyoruz? Dokunulmazlık oyununa gideceğiz. Dokunulmazlık oyununda gerçekten kafa kafaya gittiler. Artık bundan sonraki oyunlarda da daha önceki videolarımda da söylemiştim. Hep kafa kafaya gideceklerdir. Seyir zevki inanılmaz yükseldi. Çünkü kemikleşti kadrolar.
Böyle olduğu için de <laughs> böyle olduğu için de biz de böyle adrenalin dolu izleyeceğiz. Zaten öyle oluyor izlerken. Hani son böyle best of'un da finaline gidince falan inanılmaz güzel oluyor yani. Son atışı Ayşe'ye yaptırmaları sizce oldu mu? Batuhan mı yapmalıydı son atışı? Kim yapmalıydı sizce? Ee, gitti gitti son atışında atamadı. Ayşe'nin de atışları o kadar net ve iyiyken. Ben Ayşe alır diye düşünüyordum ama Adem Kılıççı attı ve oyunu aldı. Tebrik ediyoruz. Bu sayede sevgi yazılmış oldu. Son oyun bu şekilde arkadaşlar. Son oyundan e, ikisini de kutluyorum. Çünkü son oyun Best Of'un da bayrağına giden bir yarışta kazanan ve kaybeden yoktur. Bir kazanan vardır. O da All Star oldu. All Star'ı tebrik ediyoruz. Evet. Gelelim konumuza. Ayşe Batuhan geldik çok şükür. Ee, Batuhan konseyde açıkladı biliyorsunuz ki e, Ayşe'nin o yolu söylediğini ama Ayşe bunu kabul etmedi. Yani dedi ki daha önceden bilinen bir yol ekiplerce dedi. Bunu dedi ben mi şey yapmışım yani söylemişim diye. Yani düşünecek olursak evet, e, eğer daha önceden bilinen bir yol varsa ve tekrardan yapılması, ama tekrardan yapılmasını nasıl anladılar da bir operasyon düzenlediler? Burada akıllara bir soru işareti düşüyor. Batuhan'ın da söylemek istediği, değinmek istediği nokta bu bence. Hani tamam e, yol bilinebilir ama yani o kadar adamın o yani resmen bir operasyon düzenlenmiş bize diye. Yani burada kim haklı, kim yalan söylüyor? Yani Batuhan'ın tarafına baktığımızda buradaki bu sözüyle Batuhan haklı gibi duruyor. Ama Ayşe'nin de tarafına baktığımızda e, Ayşe söylememiş de olabilir. Sonuçta yol biliniyor. Tekrardan tahmin etmişler de olabilir. Onu bilmiyoruz ama Acun abinin de söylediği üzerine <laughs> yani bu gönüllüler takımı ne diyor, ne kural ihlalleri çiğnemişler haberimiz yokmuş. Bu kadar kural ihlali çiğnendikten sonra da <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun? Dinozorlarla mı oynuyorsun? Şimdi birlikte oynayacağız birazdan. Tamam mı? Bu kadar kural ihlali olmuşken de karşı takıma All Star'a e, Acun abi çok güzel ödül verdi. Hem aileleriyle görüşme, iletişim ödülü hem de otelde konaklamalı bir ödül aldılar. E, çok güzel sayelerinde bir ödül almış oldular. Ama burada e, gönüllüler takımında da mesela bunları yapmayarak da o yani yapmayanlar var. İletişim ödülünden faydalanmayanlar, kaçak bir yerlere gitmeyenler. Bunlar da yandı. Yani keşke bunlar da All Star'la birlikte gidebilse. O ödüllerden yararlanabilseydi. İsterdik yani. Neyse, zaten kalmış şurada bir ay bile yok belki de şu düzlükte. Bakalım kim kendi nefsine hakim olabilecek. Almeda biliyorsunuz nefsine hakim olamadı. Nefsine derken e, şiddetten dolayı gitmiş oldu. Gitmemesini istediğim bir yarışmacıydı. Düello'da görmek istediğim bir yarışmacıydı. Nasip olmadı. Bir sonraki senelere gelmem diyor ama bence Almeda'nın geleceğini düşünüyorum. Gelmesi de gerekiyor. Çünkü iyi bir yarışmacı. Onu biz düelloda görmek istiyoruz. Rakiplerini eze eze geçsin. Birinci olsun isteriz yani. Çünkü emek verilmiş. Her emeğin sonunda güzel bir yemek vardır. Bence Almeda'nın da güzel bir yemeği onu bekliyor. Bu sene olmasa bile seneye gelecek ve e, düzeltecek ya da ondan sonraki sene. Çünkü belki seneye olmayacak böyle bir sene. Belki yeni yarışmacılar olacak, bilmiyoruz. Ama onun için o sene parlayacak yani. Bu senenin emeğini bir yerde alacağını düşünüyorum ben Almeda'nın. Ayşe'ye gelecek olursak. Ayşe doğru söylüyor olabilir. Herkes yalan söylüyor diyor ama e, ufak tefek yalanları da var gibi. Çünkü konuşmasından ve konuşma şeklinden o şekilde bize aktardı. Hani aktardığı üzerine hani ufak tefek pembe yalan mı derler ona. O şekilde yalan söyledi gibi geliyor ama e, kimsenin de burada günahını alamayız. E, ne hakkında yalan söylediğini bilmiyoruz. Belki de gerçekten onun hiçbir şeyden bilgisi yoktu. Ekip zaten böyle bir şeyden şüphelendiği için daha önce yaptıkları için de operasyon düzenlemiş olabilir. E, hemen yani Ayşe'ye kin kustular herkes, yorumlarda görüyorum çünkü e, bu kadar kin kusulmasını yanında değilim. Çünkü e, o söylemiş olsa bile, ki söylemedim diyor, söylemiş olsa bile e, sonuçta Almeda'nın bir şiddet uygulayacağını tahmin ederek söylememiştir. Hani elenmesini istediği için de zaten herkes burada şey yaptı. Ayşe'ye karşı doldu. O bir tane fragmanda gösteriyordu işte, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ben Almeda varsa ben yokum gibisinden. Onu söylemeseydi belki birazcık daha e, uyum göstereceklerdi Ayşe fanları ama Ayşe fanları birazcık daha yıkıldı diyebilirim bunu gördükten sonra. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşelim. Benden bu kadar. <laughs> Survivor'la karışık YouTube yorumları oldu. Ee, şu an gündemimde de YouTube olduğu için, birazcık da canım sıkkın olduğu için yorumlara da yansıdı bu. Kusura bakmayın Survivor sevenler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.